Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte şans topu çekiliş sonuçlarına bakacağız. Çekiliş tarihimiz beş Ağustos iki bin yirmi Çarşamba günü. Çekiliş numaramız bir. Şanslı numaralar bir, dört, yedi, on dört, yirmi dört, artı sayımız bir olarak belirlenmiş. Siz de şans topu sonuçlarından açıklanır açıklanmaz haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Şanslı numaralar bunlardı. Kategorilere bakalım. beş artı bir bilen kişi sayımız maalesef yok. Ee, kazanan kişimiz olmadığı için ikramiye de yok. beş bilen altı kişi beş bin seksen yedi lira almış. dört artı bir bilen altmış sekiz kişi dört yüz kırk sekiz lira almış. dört bilen dokuz yüz elli yedi kişi otuz dokuz lira almış. üç artı bir bilen bin yedi yüz kırk altı kişi yirmi altı T L almış. iki artı bir bilen on beş bin dokuz yüz yirmi sekiz kişi on lira almış. üç bilen yirmi beş bin yedi yüz elli altı kişi yedi lira almış. bir artı bir bilen elli bin sekiz yüz yirmi sekiz kişi beş lira almış. sıfır artı bir bilen de kırk sekiz bin dört yüz on yedi kişi de beş lira elli kuruş almış. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.